Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Adl ve kıst Kur'an-ı Kerim'de adalet anlamında kullanılan iki kavramdır. Adl eşitliğe dayalı adalet demektir. Adalet kelimesi Türkçe buradan gelmektedir. Kıst ise fazilete dayalı adalet demektir. Manava gidiyoruz, 1 kilo domates istiyoruz. Manav bize 1 kilo net olarak domates tartıp verdiği zaman bu adıldır. Manava gidiyoruz, 1 kilo domates istiyoruz. Manav bizim hakkımız kendisine geçmesin diye 100 gram fazla tartıp veriyor. İşte bu kısttır. Çıkarken bize elma hediye ediyor. İşte bu da ihsandır. Eğer elmayı bir poşet verirse bu cömertlik, cevd'dir. Cömertlikte bizden beklenti de olabilir, olmayabilir. Yani ben buna bir poşet elma verirsem bu yarın benden alışveriş yapar diye düşünebilir ya da düşünmeyebilir. İkisinde de cömerttir. Eğer bir beklenti içerisinde olmazsa bu da keremdir. Yani manavımız kerim bir insandır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.